Türk Inform'dan herkese merhaba. Ben Yaren Tekin. Bugün komedi denince Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden biri olan Cem İşçilerle bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Ben de birisi gelecek sandım. İlk aklına gelen isim ben.
Hayır, lütfen siz.
Sizin ilk aklınıza gelen isimdir.
<laughs> Yok, hayır.
Yaren Hanım, çok teşekkür ederim. Başlar başlamaz direkt orayla konuşup beni unutman. 2 saattir konuşuyoruz.
Açılış yaptım.
Başlayınca Türk Inform'dan baş.
Açılış yaptım.
Çok çok güzel bir açılış oldu.
<laughs>
Çok sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi bekliyorduk dört gözle.
Vallahi ne güzel oldu. Nihayet denk geldik.
Evet.
Bence çok güzel bir röportaj olacak. Öyle hissediyorum.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben size bomba sorular soracağım.
Bomba sorular.
Evet. Daha önce hiçbir yerde cevaplamamışsınız diye düşünüyorum.
Tamam. İnşallah cevabını hala düşündüğüm sorular değil.
Ben göremedim. İnsanları güldürmenin püf noktası nedir?
Bunu bilseydim 15 yıldır aramazdım. <laughs> Yani her gün, her saniye.
Arıyor musunuz hala?
Şu anda da mesela seninle hiç tanışmıyoruz ama seni güldürebiliyor olmak veya güldürürsem böyle şey hissediyorum. Tamam oldu diyorum. Çünkü hep amacım oymuş gibi hissediyorum. Bu herhangi bir kuaförde, manavda, esnafta falan bir noktası yok. O kişiye bağlı. Ne kadar tanıdığına, senin ne kadar açtığına bağlı kendini.
Siz peki mesela sahnelerinizde, şovlarınızda hiç tanımadan sohbet edip güldürebiliyorsunuz. Hani bunu nasıl başarıyorsunuz?
Onlar tanıyor tabii. Ben evlerine dalmıyorum insanların <laughs> kapıyı çalıp.
Evet.
Onlar beni tanıyor. Komik olduğumu düşünüyorlar. Ben de o zaman
Komik değil misiniz yani? Komik olduğunuzu düşünüyorlar.
bomba soruya bak.
<laughs>
Cem Bey komik değilim. Komik olmadığını açıkladı. Yıllardır sakladığım gerçek. Hayır. Ben komik olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Ama o anda o insanları güldürebilmem için onların da komik olduğumu düşünmesi lazım.
Hı hı.
Eskiden beni kimse tanımıyorken, hiç kimsenin fikri yokken ben de güldürmeye çalışıyordum. Mesela ilk perde güldürmeye çalışmakla geçiyordu. İkinci perde güldürebiliyordum. Şimdi insanlar zaten bilerek geldiği için onları eğlendirmek kolay oluyor eskisine göre.
Hani komedyen olmak isteyen birine vereceğiniz bir tavsiye var mıdır? Hani şunu kesin bilmelisin ya da yapmalısın dediğiniz.
Şöyle ki komedi zaten oluyorsa, yani komik bir şeyler yaşanıyorsa ve onu anlatmayı seviyorsa o kişi komedyen olmayı zaten başarabilir. Çünkü eskisi gibi değil artık. Eskiden biz Facebook'ta falan komik şaka, fıkra, ben fıkra paylaşana DM atıyordum. Sahneye çıkmak ister misin diye.
Hı hı.
Bunun 15 sene önce falan. Şimdi her yer sahne dolu. Mesela şu an Ankara Root'tayız. Çok güzel bir sahne.
Hı hı.
Burada da ayın 30 günü gösteri yapılıyor yani.
Çimen Show'un adı neden Çimen'di?
<laughs> Ben de daha şey bir soru beklerken soruyu programdan geçtim. <laughs> Çimenler üzerinde başladı. Biz bayağı bir belediyeden bir tane bir şey kiralayıp park işte tahsis izni alıp çimen üzerinde yaptık.
Hı hı.
Adı da Çimen oldu. İşte iki kişiyiz, çimen falan. Öyle oldu yani. Öyle spesifik çimende başladı.
Çimenler'de başladı diye.
Tabii bayağı biz otun üstüne oturduk. 5 bölüm çektik, birini yayınlayabildik. Yani <laughs> Çimen Show önemli.
Çimen Show neden bitti? <laughs>
Çimen Show şöyle söyleyeyim. Bizim arkadaşlığımız işle başladı Fazlı'yla.
Evet.
İşle başlayan bir arkadaşlık kurduk ve daha sonra arkadaşlığımız çok gelişti. İşimiz arkadaşlığımızın altında kaldı ama umursamadık.
Hı hı.
Çünkü iş hiç önemli değil, arkadaşlık yani. Daha sonra birkaç yıl çalıştıktan sonra işimiz arkadaşımın üstüne çıktı bu sefer. O zaman ne yapacağımızı tam bilemedik. Çünkü çok yoğun, koşturmaca, aileden uzak. Onun Meksika açmazı projesi ayrı, benim anlatamadığım projem ayrı, böyle deli gibi yoğunlaşırken hayatımıza arkadaşlığımız eskisi kadar böyle sahnede hani ki atıflara eski rahatlıkla böyle cevap veremeyeceğimiz seviyelere gelir gibi hissettik. Hatta biz bu sene son sezonda çıkacaktık. Yani Çimen Show son sezondu.
Onu da yapmadınız.
İşte öyle yapacaktık. Sonra dedik ki ilişkimiz zedelendi. Hani biz müsaade isteyelim. Şimdi kalkıp da o samimiyeti, o sempatiyi, beraber ürettiğimiz o aile olgusunu hani bozan biz olmayalım istedik yani.
Hı hı.
O yüzden müsaade istedik izleyicilerden.
Çok bir anda bitmedi mi?
Ya tabii aslında geç yayınlanmasından dolayı insanlar böyle bir anda bitti gibi ama o sırada biz bunu zaten konuşuyorduk.
Yani. Evet.
Bitirmeli miyiz, bitirmemeli miyiz, devam ederse ne olur?
Hı.
Her alternatifi konuştuk ve beraber buna karar verdik. Çünkü devam etse bile
Eski tadı mı vermeyecek?
vermeyebilirdi diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bilmiyorum, biz öyle hissediyoruz ya. Ya ben o konuda biraz yoğunum. Çünkü o çok aile işi, çok samimi bir işti o ya. Zaten biz de öyle insan. Benle fazla yarattık o samimiyeti. O başka bir karakter, ben başka bir karakter. O ama o Çimen Show orada kaldı. Artık çok güzel hatıralarıyla. Hala bende saklıdır o insanların stickerla yapıştırdığı yüzlerce Çimen Show senin için ne ifade ediyor falan.
Evet.
Duruyor yani her şeyi.
Şimdi konuk alırken Çimen Show'da özellikle gelirse zorlanırım dediğiniz ya da herhangi bir şovunuzda bu kişi gelmese keşke dediğiniz birisi oldu mu?
Herkes.
Neden?
Çünkü herhangi biri, yani başka biri ya.
Hı hı.
Şimdi ben mesela seninle konuşurken seyirciyi unutmak istemiyorum.
Hı hı.
Seyirciyle konuşurken seni unutmak istemiyorum. Ortada şimdi yeni yaptığımız projede bir format var ve ben dahil herkes ona uyacağı için o zaman benim o kafamdaki bir şeyler iyi gitmeli kaygısından arınacağım yani.
Hı hı.
O yüzden konuk gelen her program çok güzel ama konukla bir şey yapmak lazım.
Hı.
Biz onu yapmadığımız için oturduk öyle. <laughs> Konuk geldi, hadi bakalım ne olacak.
Siz daha çok seyircilerle, hep herkesle iç içe olmayı.
Tabii. Ben de yeni projede ben de bir seyirciyim aslında baktığında.
Hı hı.
İzleyince işte yani nasıl yani, nasıl yani öyle her şeyin cevabını istiyorum.
Nasıl yani? Nasıl bir proje? Nasıl yani? <laughs>
İki tane de bir merak uyandıralım canım öyle biraz. 2026'da Ocak yani kışı yani baharı görmez. Cem İşçiler ile Karar Hakkı isim var.
Ha.
Karar Hakkı aslında bu sene benle belki. Biz yapmamıza rağmen programı bu sene Cem İşçilerle Karar Hakkı, seneye Karar Hakkı başka bir Karar Hakkı da olabilir.
Hı. Peki fikir sizin ama.
Fikir, şimdi Ermada Sanat'la çalışıyorum ben.
Hı hı.
Hep beraber ürettik fikri, üzerine çalıştık. Fikri de aslında program ilerlerken seyircilerle beraber de geliştirmeye açık bir fikir. Çünkü her bölümün sonunda sonrasını bağlayacak bir defterimiz var.
Hı.
O bölümün kararını yazıp rafa koyacağımız ve sonraki bölümde o raftaki defterler sayısı artacak ve sonraki sezon o defterlerle ilgili de projelerimiz var. Yani çok bu sezonluk deneme işi falan değil bu.
Aa.
Çünkü çok yani altından kalkabilirsek çok özel bir iş yapacağız.
YouTube'u mu düşünüyorsunuz?
YouTube'a düşünüyoruz. YouTube çünkü en güzel YouTube ya.
Hı. Evet.
Evet, keşfette öyle çıkıyor. Şak diye basıyorsun böyle.
Aynen. Hem beleş.
Tabii canım.
<laughs> Stand-up sahnenizde başınıza gelen en ilginç olay neydi?
Sahnedeyken arkadan perdeden iki tane kadın gelmişti. Teoman konseri burada mı diye. Sahne bekliyorsun nesi? <laughs> Sonra Teoman geldi. İyi günler benim konserim burada. O kadar. Geldi ve biz sahneyiz tamam mı?
Nasıl yani, siz sahnede şov yaparken mi geldi?
Mesela bizi sahnede düşün.
Tamam.
Sen de izleyicisin şöyle karşımızda. Arkamızda da perde var. Nasıl gidiyorsa arkadan perdeden yanımızdan geldi. Bize de böyle baktı ne yapıyoruz diye seyircilere baktı.
Ha öyle.
Dedi ki Teoman konseri nerede? Dedi ki burada değil. Yani, <laughs> hayır, biz sana ona daha 17 şarkısını söyledik hep beraber.
Katıldı mı sonra şova?
4 kişi daha 17 o hep beraber söyledik. Mutlu olsun diye çünkü konseri kaçırmış o.
Ha.
Sonra bayağı geldi bizim Çimen Show'u izlemeye falan başladı. Ankara'daki her gösterimize gelmişti. Onu hatırladım şimdi.
Keşke anlatmasaydım dediğiniz bir şey oldu mu?
Tam o anda olunca çok kötü oluyorsun. Sahnedeyken aa bunu yapmayacaktım diyorsun.
Evet.
Ama kimse bilmiyor onu yapmaman gerektiğini. Mesela bazen şu gaza geliyorsun tamam mı? Bir konu birleşiyor. Sonda anlatacağın şeyi bir anda böyle alakasız bir yerde anlatıyorsun.
Hı hı.
Final şakasını. Dakika 25'te. <laughs> Final şakası.
Mesela ama bir örnek, spesifik bir örnek verelim.
Ne veremem örnek onu geleceksin izleyeceksin. Allah sen nasıl <laughs> sen de ilk futbolcu değilim ha. O son golü nasıl attınız? Şöyle attım. Bir daha attım. Hadi bir daha attım. Nasıl atayım bir daha?
Mesela sevgilinizle ilgili o anlatmamanız gereken bir şey anlatmışsınızdır.
O. Sevgilimle ilgili.
Aynen, hayatınızdaki insanla ilgili.
Sevgilimle ilgili anlatmam gereken şey zaten sevgilimi anlattığım için eski sevgilim oldu.
Pot kırmışsınızdır. Komedyen olmasaydınız ne olurdunuz?
Böyle esnafımsı, böyle insanlarla irtibat kurabildiğim, sürekli iletişim halinde olacağım, garsonumsu.
Ben böyle sizden bir tatlıcı vibe'ı aldım. Tatlıcı olurdunuz. <laughs> Ama siz öncesi de var, hikayeniz var sizin.
Tekstil yaptım olmadı. Tekstil yaptım 15 sene öğrenemedim.
Ama nasıl yaptınız 15 sene o zaman?
Hep sevimlilikler, tatlılıklar, işte çok çalışmalar, gece mesai yapmaları, başka arkadaşlarım bana yardım etmeleri.
Hı hı.
İşi bilen 7'de gidiyor akşam. Ben 12'ye kadar oradayım. Bazen güvenlik benden önce çıkıyordu. Sevdiğim işi ilk defa yapabildim ben şu an.
Hmm.
40'lı yaşlarımda. O yüzden başka ne iş yapardım bilmiyorum çünkü hiçbirini yapamadım.
Her şeyi deneyip aslında doğru yolu bulmuşsun.
Çok ben elimde süpürgeyle şey sattım. 25-26 yaşlarında hayvan gibi adamım. Süpürgeyle güya özel temizlik robotu bu. Kimsenin görmediği mikropları öldürüyor. Kapı işte yok öyle bir şey.
Nasıl yani?
Kapı kapı gidiyorum.
Ha, biliyorum o mesleği.
Ya ben yaptım.
Ha.
Ben hat sattım.
Aha.
Operatör. Kapı kapı çaldı. İyi günler. Hangi operatör?
Benim o kadar Cem Bey, ben 2001'liyim.
Sen bak sen ailene müjdelenirken ben <laughs> hat sattım.
Benim yaşım yetmiyor.
<laughs> Anladın mı? Böyle iyi günler hangi operatör?
Nasıl ya? <laughs>
Abi hangi operatör kullanıyor abim dedim. Adam bizi gaza getiriyor. Arkadaşlar işte aylık hedefimiz 200. Bu sene kutlayacağız. Hadi patron oley aşağı indik. Kıraathanede akşama da iş bakıyorduk. Ankesörlü telefonda insanların numaraları vardı. Hatırlayan var mı?
Şöyle değilmiş.
Değil işte öyle. Bak normal mavi görüyorsun ya şimdi ara ara telefonu ankesörlü.
Evet evet. Aha.
Orada rehber vardı bayağı. Mesela tabii Cem İşçiler yazıyor 0212'yi arıyordun.
Kimlerin numarası var? Yok.
Evet.
Ayı geziyordu oğlum bizim mahallede. Ayı.
Nasıl yani?
<laughs> Ayı. Ben Bayrampaşa'dayken bayağı gerçek ayı. Çankada çunkada ayı geziyordu lan mahallede. Gülüyorum değil mi?
Ben de dalga geçiyorsunuz.
Bir de diyor ki bir şey. Bir de diyor ki işte abi kimliklerimizi çaldılar. Ulan bizimki sarı sayfalarda duruyordu bütün telefon numaraları. Ya 2001.
Gerçek mi? Ben ki dalga geçiliyor gibi düşünüyorum.
Bitmiştir değil mi? 2001. 2001'de ben FIFA 2001 oynuyordum yani. Jenerasyonlar ne kadar yakınlaştı değil mi? Yani hayır olur mu?
Çok. <laughs>
Biraz araştırsan hemen bulursun. Eskiden böyle bilgi aldığımız zaman bizim öğrenmemiz 2 sene sürüyordu. Kütüphaneye giderdik, ansiklopedi konuştur böyle meydanlarız. F, F yok abi K olur mu diyor. Niye K nasıl olsun? <laughs> Ben F'yi arıyorum.
ChatGPT.
Tamam mı?
ChatGPT'ye şaka yazdırıyor musunuz?
Yazdırmıyorum. Yok.
Mesela şu şakayı yazıp özgünleştiriyor musunuz?
Hiç. Hiç. Ben onu çok robotlaşıyor iyice böyle. Bir de çok seni komik buluyor. Şey gibi, iyi bir psikolog gibi.
Evet. Emin misiniz psikolog?
Psikologlar da genelde hep hak verir ya.
Böyle bir son soruma geleyim artık.
Lütfen. Yani hayır estağfurullah.
Lütfen yeter artık.
Hayır, hayır lütfen derken lütfen. Lütfen yani lütfen. Sondan ikinci soru seni lütfen derdim.
DM alıyorsunuzdur Instagram'dan.
Geçen hafta bir tane almışım. <laughs> Tabii ki herkes gibi.
Ama böyle hani çok ünlü birisinden hiç beklemediğiniz bir DM aldınız mı?
Ünlü birinden beklemediğim DM yok zaten. Beklediğim DM'ler ünlü birinden bir DM beklemiyorum. Ha birdenbire aa sen beni tanıyor muydun ya?
Ha, birdenbire ne alaka? Evet.
Oluyor, çok oldu ya.
Kim mesela, bir isim verseniz?
Ben birini ünlü yani çok ünlü görmeyeli bayağı oldu.
En ünlü siz olduğunuz için mi böyle dediniz?
Ne alakası var?
Niye?
Mesela ya sen <laughs> hayır nasıl ünlü benim bana ha kim pek bana DM atacakmış? Ya öyle bir şey demem ya ne kadar çarpıtıyorsun ya?
Ben
Ünlü birinden beklemediğim herhangi bir DM almadım.
Türkiye'de ilk üçe sayabileceğiniz komedyen var mı kendiniz hariç?
İlk üç zaten kendim dahi zaten ilk üçe kendimi koyar mıyım? <laughs> Niye olur mu öyle şey? 3 ben 2 falan.
Niye olabilir? İlk ben dersiniz.
Ben sana gazetecileri say desem ilk üçü şey mi diyeceksin? Öbür ikisini sayayım.
Siz çok mütevazısınız gerçekten.
Herkesin kendi komedyeni var biliyor musun?
Çok.
Bir kere herkesin en komik kendi önce. Komik ki o şakayı beraber bulabiliyoruz, beraber gülebiliyoruz. Yoksa ben çok komik şaka buldum, sen anlamadın. Ne manası kaldı?
Hı.
Senin gülmen lazım önce ya. O yüzden en komik kendi, öbür ikisi de çok değişken. Yani herkesinki acayip komik.
Ben bitireceğim de bir şey söyleyin siz, ben teşekkür edeyim.
Valla yani çok teşekkür ederim.
Ay ben teşekkür ederim.
Geldin, kıymet verdin.
Samimiyetle sorularımı cevapladınız, beni kırmadınız.
Ne kadar güzel.
O kadar patavatsız sorularıma rağmen.
O senin inceliğin. Estağfurullah olur mu ya? O senin hadsizliğin. <laughs> Ben senin yaşlarındaki arkadaşlarıma hep söylüyorum.
<laughs>
Hayalinizi yaşıyorsunuz şu an. 40'lı yaşlardayken hey gidi o günler diye anlatacağın günleri yaşıyorsun. Kıymetini bil, çok güzel şeyler yapıyorsun. Yapmaya devam et. İnşallah her şey böyle geçmişini konuşurken huzurla konuşacağın kadar güzel geçer.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Dilinize sağlık.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.